Merhaba arkadaşlar. Bugün hoş geldiniz. Umut merhaba diyeceğim mi?
Merhaba.
Bir baksana. Nasılsın Umut?
Size oy- oyunlarımı göstereyim.
Ee, arkadaşlar zaten e, biliyorsunuz oyunları büyütsen Umut görsün arkadaşlar.
Bunlar. Böyle.
Büyütüyor musun?
Gördünüz mü?
Ha, dur dur. Ben şöyle yapayım. İşte oyunlar bunlar arkadaşlar. P E S var, araba yarışı var, şey var, şu var, bu var. Dizüstü de güzel değil mi?
Aynen göster.
Dizüstü, dizüstü de güzel arkadaşlar. Dizüstümüz böyle. Umut başka ne yapıyorsun? Hı.
Şuraya bakın. O kadar oyun var, hala yüz bir gigabayt var.
Evet arkadaşlar. Umut'un yatağı da böyle.
Aa, menüsünü gösterelim. Menü.
Hemen menüsünü bir görün arkadaşlar. Menüsü de böyle. Nasıl?
Bu arada şu var.
Dur ben onu yakın yapayım.
Şunu şunu tavsiye ederim.
Dur dur yakın yapayım ben onu. Heh. Evet.
Şunu, şunu tavsiye ederim. Yani bayağı bir on yedi gigabayt falan açtı bana yer.
Öyle mi?
Tabi.
Ben onu bilmiyordum. Bu Umut'un ee, Umut'un yatağı. Umut yastıklarını gösterir misin?
Yastığı mı?
İşte Umut'un yatağı. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha altında yastık var.
Bir tane abi, bu da Fenerbahçe. Ben Fenerbahçeliyim.
Onu da bir göstersene. Fenerbahçe'de Umut Fenerbahçeli olduğu için
Ben Fenerbahçe olduğum için
ee, işte bir daha yastıkları bu da var aletten. Umut yastık kullanıyor. İşte battaniyesi var. Şöyle.
öylesine koydum yastığı oraya.
İşte dedim ya sabahtan hani video çekmişim size.
Aynen.
Ee, Umut'un kolu var.
Bir tane de burada.
Ee, isterseniz bir pilini göstereyim nasıl pil olduğunu. Duracell muydu onlar? Nedir o pilin ismi?
Duracell iki tane.
Evet şöyle. Garden istersen Umut biraz. Yok ver ver bana kolu. Şöyle arkadaşlar görsün. İşte şöyle bir pilimiz. Şöyle şeyimiz var arkadaşlar.
Evet. Burada da modu var.
Ee, orada, orada da modu var.
Ama içinden C D çıkması gerekiyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Elim kameraya geldi yanlışlıkla. Ee, Fenerbahçe'ye bir tane daha şeyi var. Onu var arkadaşlar.
Şöyle takalım.
Ee, onlar kolay takılıyor.
Kolay takılıyor zaten ama çıkarılması ilk baştan zor olabilir.
Umut'un dizüstüsü zaten böyle gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle.
Tavsiye ederim. Bak.
İsterseniz bir daha en beyaz en güzel ee, şöyle bir orada.
Beyazı en güzeli. Arkada siyah zaten.
Arkası siyah zaten.
Arka, arkasını da göster.
İsterseniz bir tıklayın, bir iki bir şey görelim. Yoğurtu falan çıkart. Çok güzel gözüküyor şöyle.
Vay.
Evet bu Yandex.
Ben de ben de görüyorum çünkü arkadaşlar kamerada.
Bir yoğurdu çıkart bakalım yoğurt tipi. Yoğurt diyorum arkadaşlar ona ya.
YouTube ya. Evet.
Bizim kan Facebook'a bir girelim bir.
Facebook'a girelim. Giriliyor.
Evet Facebook'ta bunlar var. Neler varmış? Heh, hep aynı şeyler işte. Dön dön hep aynı şeyler.
Evet, yedi yüz yirmi p şu anda kayıt yapıyor. Bak yedi yüz yirmi yapıyor.
Evet yedi yüz yirmi p ile arkadaşlar.
Şu e, şeye geçelim isterseniz.
Aa şey Ahmet'i göster.
E, bir kasaya geçelim arkadaşlar.
Evet. Ahmet dediğimiz kuş yani.
E, bir isterseniz Ahmet'e geçelim, ondan sonra kasaya geçelim arkadaşlar. He, şu anda torsunumuz bu işte. Güneş var, ondan öyle bulanık arkadaşlar, ondan. Yoksa normalde değil. Torsunumuz bu. Pek göremediniz çünkü güneş vuruyor hakikaten. Torsunumuz bu arkadaşlar. Fırındak.
Kasayı da göster.
Bir Ahmet'imizi gösterelim. Ee, Ahmet'imiz de bu zaten. Ee, Ahmet nasılsın?
Korktu ya.
İyi misin? Hı? Şşt. Ahmet bir merhaba diyecek misin bize oraya? Bak bakayım buraya. Evet, e, Ahmet de şeydi, e, dört beş sene orada aldığımız çok ufaktı. Onu büyüttük. Tabi biraz yabani, e, korkuyor. İşte yemi burada arkadaşlar. Yemi şurada. E, o da ilacı hastalanmıştı. Şu yem arkadaşlar. Konavos şeyde ve kutu, o kutu var ya, şu ufak kutu, mavi kutu. O şey e, ilacı hastalanmıştı. İlaç almıştık ona. İşte
Evet kasa.
heh, arkadaşlar bir daha abimin tableti var. Tableti de şöyle bir şey. Bu da tableti.
Aynen.
Bu da tableti arkadaşlar. Bu da abimin tableti. Bunlar da pillerimiz arkadaşlar. Bunlar da pil arkadaşlar. Ve kasaya geçince işte bu da kasamız arkadaşlar.
Ama hiç kullanmıyoruz.
Ama pek açmıyoruz kasayı, kullanmıyoruz çünkü gerek kalmıyor. Ee, biliyorsunuz ben kasadan at oyunu falan çekiyordum. Şimdi bir süre için çekemeyeceğiz demiştim size. Ee, dizüstü aldığımız zaman hem abime açacağım dizüstü, hem kendime açacağım dizüstü. Ondan sonra oyun çekeceğiz tabi. İşte modemimiz böyle. Modemimizin şu anda ışıkları yanıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane ışığı yanıyor arkadaşlar şu anda.
T T Net kullanıyoruz. T T Net kullanıyoruz bu arada.
Evet abi, internet mi? İnternet işte güzel.
Tavsiye ederiz.
Şöyle kasamız şöyle bir şekilde arkadaşlar. Böyle tutsak ne olacak acaba? Kasamız.
Fark etmiyor.
Kasamız böyle bir şey.
Öyle olursa video şey olur. Öteki türlü döndürmek gerekir.
Kasamız böyle bir şey arkadaşlar işte. Ee, bunlar da kameramız tabii ki. Buradan kamerayı açıyorsun.
Bu arada kameranın markasını da göster, bak önde yatıyor.
Ee, önde yazıyor mu hemen?
Aynen aşağıda mı?
Şurada arkadaşlar görebilirsiniz.
Ateş, Ateş dört müydü? Öyle bir şey işte.
Kameranın markası bu. Kasanın markası.
Çok güzel çekiyor. yedi yüz yirmi p'de.
İşte faremiz bu arkadaşlar. Ee, bu da kasayın e, tuşları arkadaşlar.
Evet, mouse ve klavye.
E, dokunmatik değil mi? Dokunmatik mi?
Dokunmatik ya.
Evet, dokunmatik bu da arkadaşlar. Fare de dokunmatik arkadaşlar. Bu da torsunumuz arkadaşlar kasayın. Çok güzel. Ee, hoparlörü de çok güzel. Şöyle hoparlörümüz de çok güzel arkadaşlar. İşte böyle.
Kasada yani kasada kulaklık kullanmıyorum ben. Gerek yok çünkü.
Kasada kulaklık kullanmıyorsa arkadaşlar. İşte böyle.
Ee, fişimizi oraya takıyoruz arkadaşlar. İsterseniz şunu bir yakın yapayım hemen size. Şöyle.
Aynen.
Şöyle bir yakın yapayım. Oraya daha gitmeye gerek yok. Böyle fişimiz arkadaşlar. Şimdi geri dönelim arkadaşlar. Ee, telefonlarımız bunlar arkadaşlarımız. Ee, bunlar da ışığımız. İşte böyle. Bunlar da pillerimiz arkadaşlar. Biz pil arıyoruz. Şu olduğu zaman e, bitmesin diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da pillerimiz. Ve telefonlara gelince arkadaşlar, isterseniz abimin bir telefonu göstereyim size. Abimin telefonu böyle işte. Görüyorsunuz şu şekilde. Şöyle bir şey işte. Bir daha ufak telefonu var. Ee, bir daha benim bu telefonum var ama ben bunu kullanmıyorum. Kendime başka bir dokunmatik telefon almak istiyorum. Annesi öyle alacağım kendime bir tane daha. Belki bunun siyasını alırım. Başka bir rengini alırım. Bu da daha ince telefonlar alırım daha iyi.
Daha inceleri varmış.
Çünkü şu, şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bu telefonlar da çok güzel ama şimdi bunu kullanmak daha başka. Dokunmatik şey. Ondan pek meşas yaşamam. Yani yapamam. Ondan arkadaşlar. Onlar bir şey değil arkadaşlar ya. İşte zaten öteki videoda gösterdiğim gibi bu da fırından kumandası arkadaşlar. İşte görüyorsunuz şu anda bu da. O da fırından kumandası. Yani bu da soba. Öyle bir tane soba almıştık. Şey yapmıştık arkadaşlar. Görüyorsunuz, yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu da dışarımız arkadaşlar. Bu da dışarısı arkadaşlar işte. Karşıda evler var, şey var. Bugün dışarısını da çekelim arkadaşlar size. Ata çamın altına bile araba çekmiş arkadaşlar. Yapmış. Ee, ev dedim, bir göstereyim eve size iki dakika daha şeyi. Öteki odayı zaten göstermiştim size arkadaşlar hepinizi. İşte odamız dedim böyle arkadaşlar. Bu Ahmet'imiz, şeyimiz arkadaşlar. Evet. Odamız böyle arkadaşlar.
Gel. Güzel bir sonla bitirelim videoyu.
Kalsana abi öte. Biraz oturayım.
Gel.
Dur bir daha kendimizi çekelim şöyle.
Aynen.
Bir bak bakalım oradan oluyor mu?
Bir dakika, öyle yapmana gerek yok. Çevir.
Nasıl yapacağız abi?
Ha, kamera video modunda öyle olmuyormuş, tamam.
Video modunda öyle olmuyor abi. Şöyle tam dizüstümüz çok güzel.
Bu arada nasıl menümüz? Ha, bu arada introyu da göstereyim.
Introyu da gösterelim abi.
Dur hatta açayım ya, vallahi içimden geldi.
Introyu güzel yaptık ya. Evet. Bayağı da çok güzel yaptık. Ettik, yaptık.
Ben bir saat uğraştım bu intro için. Sizler için yapıyoruz.
Biliyorsunuz P E S iki bin on altı yaşa geldi. Türk takımları eklendi.
Güncelleme işte ya, V bir Extreme.
Ee,
Onu kurdum. Burada. Ya burada değil. Şurada. Bir dakika göremiyorum.
bir dakika arkadaşlar, işte bilgisayarımızda.
Heh. Burada.
İşte bunlar arkadaşlar.
Gördünüz.
Şu.
Hatta dur tanıtayım size. Açılsın.
Tanıtalım arkadaşlar daha iyi.
Heh.
Açılsın.
İşte.
Açıldı.
Burada kar modumuz var. Bunu açıp kapatabiliyoruz. Burada H D grafik var.
Evet.
Bunu açıp kapatabiliyoruz.
Aa, hakemleri yapabiliyoruz.
Hakemin formaları bence en iyisi bu. Bunu aktif, aktif yapın.
Bence şu üstteki ne?
Bu. Bunlar hep aynı.
Ha.
Baksana klasik bunlar.
Tamam.
Şimdi burada T V'miz var. T R T bir var. Bunun daha logosu yok.
T R T bir.
Bunun bilmiyorum nasıl bir şey. Bu Lig T V. Ondan sonra bu kanalları ben hiç bilmiyorum şunları. Menü modları var. Bence en güzeli Trabzonspor.
Evet.
Ya da size kalmış, bu Galatasaray'da olabilir.
Evet.
Burada çok mod var.
Evet.
İsterseniz çok canlı olabiliyor çimler falan. Ben onları aktif yaptım. Ana menüsü bu. Buradan da başlayabiliriz oyuna.
İsterseniz bir tıklayın görsün arkadaşlar.
Görsün.
İsterseniz bir tıklayalım arkadaşlar. Hemen P S M'si. İşte hatta, hatta şöyle şeylerimiz var diz üstünde.
Bunu aşağı alabilirsiniz şuraya tıklayarak. Bir yukarı çek. Şuraya tıklayarak bunu aşağı alabilirsiniz.
Şuraya hemen
Hatta dur RAM'i de temizleyelim, öyle açalım.
bir temizleyelim köşede hemen.
Şu şekil. Gerçi şu an şarjını takmadığımız için kasacak ama o kadarcık olsun.
Evet, başlıyor arkadaşlar. PES iki bin on altı. F on altıdan daha güzel.
Evet. Menüyü temin öyle seçmiştik. Yani ben daha önceden öyle şey seçtim.
Trabzon. Evet, ben Trabzonsporlu değilim ama Trabzon'u severiz tabi.
Ben Fenerbahçeliyim ya.
Tabii bir maç yapmıştık kardeşim. Ee, Trabzon Fenerbahçe tam bana yedi tane atmıştı.
Aynen.
<laughs>
Hep yeniliyorum ya. Şey yeniyorum.
Türk takımlarımız da var arkadaşlar. Turkcell Süper Lig.
Hemen kısaca gösterelim.
İleri diyelim abi. Sesini de açalım.
Yok, sesini açmayalım. Telif hakkı gelir.
Evet, telif hakkı gelmesin o zaman.
Müziklerden telif hakkı.
Telif hakkı gelmesin ama telif hakkı <laughs> gelsek.
Video yüklemeyiz. Olan o olur yani. Boşuna çekmiş oluruz.
Arkadaşlar o yükleyene kadar size bir şey göstereceğim.
O yapsın, şey yapalım.
Ee, bu da böyle şeyler. Ayıcık, patates kızartması, fotoğraf makinesi. Bu da ayıcığımız. Ee, bu da modem. Bu da Yesim. Ee, Umut abim okula giderken çekemişti. Hepsi orada. Bu da ayıcığımız, bu köpeğimiz. Bu da saatimiz arkadaşlar. Ee, bu da çiçeğimiz arkadaşlar. Bu da çiçeğimiz. Güzel bir çiçeğimiz. Ee, arkadaşlar bir şey daha var. Ee, şurada da Yesim'de bir şey var. Ee, pek çekemiyorum yerde. Orada da hep beraber otuz sene önce çekilmişik. yirmi beş sene önce çekilmişik. O Yesimimiz. Şu siyahlı var ya, erkek olan o küçüklüğüm benim arkadaşlar. Bunda abim yok çünkü ee, abim yoktu o zamanlar.
Ben yok.
Şuna da oyuncaklarımız, arabalarımız. Bunda kokumuz gene. Bu da şeyimiz, oyuncağımız. Ee, bir PES iki bin on altıya gidelim arkadaşlar.
Evet. Gel bakalım.
Bir dakika abi, geliyorum abi. Ahmet iyi misin?
Bunlar da bardaklarımız zaten abi. Şunlar da şekerlerimiz.
Bildiğimiz bardak zaten ya.
Bunlar da işte bardaktır, şeydir, fırçandır, şu bu, budur. Bunlar da şeylerimiz. Bu da öyle bir resim. Bunlar da ütümüz arkadaşlar. O da şey, bu da gırgırımız.
Bu arada diğer kafesi de göster. Bir kuş daha alır.
Ee, bir kuş daha alırsak arkadaşlar. Umut abi ne yapıyorsun? <laughs> Bu da kuş kafesi. Ee, bundan kuşumuz yok ama e, buna da bir tane kuş almak istiyoruz, yapmak istiyoruz. Çünkü e, gördüğünüz gibi e, karşıda bir tane kuş var. İsmi Ahmet. E, Ahmetçim hiç kimse istemiyor yerine. Biz de kuş aldığımız zaman buraya artık kuşu koyacağız. Ne yapalım? Bu da çiçeğimiz arkadaşlar. Bu da bir dolabımız.
Aynı koku, aynı kokudan içeride de var, burada da var.
Aynı koku bende de var. E, buraya da bir tane almıştık.
Evet, takımlara geçelim.
E, takımlara geçelim arkadaşlar. Gelelim. Şöyle hemen yavaş yavaş gelelim.
Buraya geldiğinizde, bir dakika göster. Buraya geldiğinde bir Spor Toto Süper Lig olacak, bir de P T T birinci Lig. Spor Toto Süper Lig'den var ya. Aksaray Belediyespor, Antalya, Antalya Spor, Beşiktaş falan. Siz görüyorsunuz zaten. Bunlar şu şekilde. Bunlar. Bir de P T T birinci Lig'e bakalım. Şöyle.
İşte böyle arkadaşlar.
Bence süper olmuş. Bunlar da eklenmiş. Yani daha bir sürü şeyler var. Anlat anlat bitmez. Menüde bir değişiklik yok. Çünkü onu karıştırmazlar diye.
Böyle hep aynı arkadaşlar.
Evet yani.
İsterseniz MyClub'a girersiniz.
MyClub'a girmek için bakın şöyle yapacaksınız.
Bir gösterelim istersen arkadaşlar.
Onu da göstereyim.
Şu oradan sıkıntılı olmasın.
Bunu aktif ediyorsunuz. Ondan sonra oyunu başlatıyorsunuz.
Neye neye?
Şu online mod.
He.
Onu aktif edip ondan sonra oyuna başlıyorsunuz. Yoksa giremezsiniz. Olmaz yani.
Evet arkadaşlar. O öyle diyorsa abim doğrudur.
Burada da hep değişiyor şeyler.
Ee,
Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Adı neymiş?
arkadaşlar bir dakika şöyle. Olur.
Evet bak adını da göster.
Şöyle.
Ben sekiz nokta üç versiyonu kullanıyorum. Heh.
Ne demek arkadaşım bu? Bilgisayarı da temizliyoruz devamlı.
Burada her şeyi görebilirsiniz. Neyse arkadaşlar artık bitiriyoruz.
Evet, video da zaten burada bitiyor.
Bize göster.
Biz nasıl göstereceğiz abi?
Çevir.
Oraya çakma, olmuyor çakma.
Olur. Evet öyle. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.
Ee, bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Eğer pek kendimizi çekemediysek kusura bakmayın çünkü kamerayı benim tableti ben tutuyorum da ondan. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.